Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Videomuza geçmeden önce Ferit artık Hande'nin tüm oyunlarını ortaya çıkarsın diyenler videomuzu beğensin, kaç kişi aynı fikirdeyiz görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Ferit Ayşe'ye inanmak için uğraş vermeye devam edecektir. Ama Ayşe Ferit'in ona inanmamasıyla Ferit'in bu güven sorunu yüzünden Ferit'ten boşanmak isteyecek. Diğer taraftan Azade ise Ayşe'nin üzerine gitmekten hiçbir zaman vazgeçmeyecektir. Bu da Azade ve Ayşe'nin arasının daha fazla açılmasına neden olacak. Öte yandan Hande'nin kirli oyunları her zaman devam edecektir. Ne Yaman'dan ne de Ferit'ten asla vazgeçmek istemeyecek. Şimdiye kadar Ferit'in ve Yaman'ın bir tek ona ait olmasına alışmışken ikisini de kaybetmesi Hande'nin yeni planları olacağını göstermektedir. Bakalım yeni bölümle birlikte bizleri daha fazla neler beklemekte. Kalp Yarası dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.